İstanbul Ticaret Odası'na bağlı fırınların ardından Fırıncılar Federasyonu da ekmeğe zam yaptı. Oran yüzde on beş. Böylelikle beş lira olan bir kilo ekmeğin fiyatı beş lira yetmiş beş kuruşa yükseldi. Standart iki yüz elli gramlık ekmeğin ücreti ne oldu? İşte rakamlar.
yüzde on beş fiyat artışının makul olduğunu düşünüyoruz. Zorunlu olarak bu fiyat artışını gerçekleştirmemiz gerekiyor. Çünkü esnafın daha fazla dayanacak gücü kalmadı.
Ekmek de pahalandı, simit de pahalandı. Bakalım Allah herkesin yardımcısı olsun.
Zam zaruri denildi ve ekmeğin fiyatı artık netleşti. Bir kilo ekmek yüzde on beş zamlandı.
Patatesi de ekmeği de olanlar oldu herhalde. Bu zamlardan e, halk olarak çok etkileniyoruz. E, pek tabii ki bu zamlara bir dur denilmesi gerekiyor ama.
Açıklama Türkiye Fırıncılar Federasyonu Başkanı Halil İbrahim Balcı'dan geldi. Bir kilogram ekmeğin üst fiyatı beş liradan beş lira yetmiş beş kuruşa yükseldi.
Bugünden itibaren yapacağımız genelgeyle birlikte ekmeğin Türkiye'de azami olan fiyatı beş lira olan fiyatı yine azami fiyat olarak beş lira yetmiş beş kuruşun üzerinde olmayacak.
Peki bir ekmeğin yani iki yüz elli gramın fiyatı ne olacak?
Ekmeğe zam yapıldı yapılmasına ancak bu sefer de kafalarda gramajla ilgili soru işaretleri oluştu. Normalde ekmeğin gramajı iki yüz elli olması gerekiyor. Standart bu, ancak son noktayı Fırıncılar Federasyonu koydu ve bununla beraber artık bir buçuk liradan satılan ekmeğin gramajının iki yüz altmış olması gerektiğine karar verildi. Yok, eğer bir buçuk değil de bir yirmi beşten ekmek satılacaksa onun da gramajı iki yüz yirmi olmalı.
iki yüz yetmiş gram. Ben on gram daha fazla yaptım. Biz yaptık. Federasyonun söylemesi üretecek federasyon. on gram da bu iş çözülmez. Un üretecek, buğday üretecek, çiftçiye imkanlar sağlaması lazım. Un fiyatlarına el atsınlar, her şeye el atsınlar. Yani neticede biz mağduruz şu an.
Bizim Türkiye'deki ana besin ürünümüz ekmek. Bak bir dünya ekmek aldım. Bu kadar ekmeğe şu an bir dünya para vereceğim. Nasıl geçineceğiz?
İstanbul'da durum böyle. Ancak diğer illerde ekmeğe ne kadar zam yapılacağına fırıncı odaları karar verecek. Fiyat artışı bir ay içerisinde sofralara yansıyacak.
Bugün itibariyle odalarımıza genelge gönderilecek. Bunun yürürlüğe girmesi normal süreç olarak takip edecek olursak yine bir ayı bulacaktır.
M H P lideri Devlet Bahçeli ekmeğe yapılan zamlara tepki gösterdi. Ekmek fiyatlarındaki artış dikkatle takip edilmeli, bu sebeple askıda ekmek projesini başlatıyorum dedi.
Hali vakti yerinde her vatan evladı kendisine en yakın ekmek fırınına gitmeli. Eğer iki ekmek alacaksa üç ekmek parası ödemeli. Unutmayalım ki inancımız komşusu açken tok yatan bizden değildir esasına dayanmaktadır.